Evet, saatlerimiz sekiz otuz altıyı gösteriyor. Volkan Demir de aramıza katıldı. Gazete turumuza devam ediyoruz sevgili izleyenler. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde kalmıştı kaldığımız yerden.
Evet.
O zaman sürdürelim programımızı. Fenerbahçe'nin sayfalarına uzanalım. Önce savunma demiş. Fotomaçın ikinci sayfasına gidiyoruz hemen. Fenerbahçe başarı için arkayı sağlama alacak. Şampiyon Başakşehir'in otuz bir gol yediği otuz üç maçta kalesinde tam kırk beş gol gören Kanarya, stoper ve sağ sol bek transferine büyük önem veriyor sevgili izleyenler. Ee, o kadar çok başlık var ki sırayla kısa kısa konuşma, konuşalım istiyorum. Transfer listesinin en başında hangi mevki var Fenerbahçe'de?
Ee, bir kere stoper olmazsa olmazı. Yani savunmayı şöyle toparlayayım. Zaten e, savunmayı Fenerbahçe yeni baştan kurmak zorunda. Bir kere Isla ayrıldı biliyorsun sağ bek olarak. Ee, daha lig devam ederken ayrılmıştı. Hasan Ali e, sezon sonunda Fenerbahçe'den ayrılıyor. E, Falette kiralık durumu belki e, bonservisi alınma durumu söz konusu olabilir ama şu an için en azından henüz bir pazarlık yapılmış değil. E, Zanka var, kiralıktan dönecek ama e, kadroda düşünülüyor mu? Bence düşünülmüyor. E, ya elde bir baktığın zaman bir sağlam stoper Serdar var.
Hı hı.
Ve işte sakatlıktan çıkıp e, yavaş yavaş çalışmalara başlayan Sadık Çiftpınar var. Fenerbahçe iki tane stoper alacak. E, bence bir değil iki tane sol bek alacak. E, bir de sağ bek e, alacak.
Caner ve Gökhan'la bir temas var mı bu noktada?
Var. Caner ve Gökhan'ın Beşiktaş'taki durumlarının netleşmesi bekleniyor. E, aynı şekilde Trabzonsporlu Filip Novak konusu e, Fenerbahçe'nin son derece gündeminde sıcak bir konu. Hatta ben Fenerbahçe'nin anlaştığını duydum oyuncuyla. E, Gökhan dışında bir sağ bek daha olabilir. Genç bir oyuncu olabilir. İşte belki T F F birden ya da e, bu ligde şu an Süper Lig'de mücadele eden bir yerli oyuncu olabilir. İki tane yabancı stoper bekliyorum ben. Eğer tabii bir tanesi Kaan Ayhan olmazsa, bugün gazetelerde de var Kaan Ayhan haberleri ama e, iki tane sağlam stoper almak istiyor Fenerbahçe. Yani toplamda baktığında sadece savunmaya dört beş tane takviye gibi gözüküyor.
İsmi. Peki senin bir haberin var. Onunla devam edelim Sabah gazetesinde.
Hı hı.
Başlık dikkat çekici: Can Atan gelecek. Fenerbahçe'nin yeni sportif direktörü Emre Belözoğlu'nun transferde uyguladığı stratejiye yer vermiş e, Volkan. atmış olduğu başlıkta her futbolcunun çocukluk hayalinin büyük takımda oynamak olduğunu belirtmiş Belözoğlu. Çubuklu formaya giyinmek için can atanları tercih edeceğiz dedi. Yani gelen isimler körelmeyecek, marka olacaklar diyor Emre. Yani tam olarak neyi planlıyorlar bu noktada? Hedefler ne Volkan?
Şimdi aslında burada gelecek oyuncunun isminden çok e, yeni sportif direktörün e, felsefesini anlatan bir haber bu aslında. E, yani Emre Belözoğlu işte Kim ne sorarsa sorsun hep hak, e, neler yapacağına, gelecek sezona, geleceğe dair hep sorular soruluyor Emre'ye. Herkes aynı yanıtı veriyor. Verdiği yanıtı şu: bizim elbette peşinde koştuğumuz futbolcular olacak gelecek yıllarda. Hani Fenerbahçe'ye gel diye e, ricada bulunacağımız oyuncular olacak. Ama biz burada bir ana felsefeyi yerleştirmeye çalışıyoruz. Ana felsefe de şu: Fenerbahçe'de oynamaya can atan adam gelecek diyor. Yani hayalinde Fenerbahçe forması olan, hayalinde e, Ülker Stadyumuna çıkıp maç oynamak olan futbolcuları biz tercih edeceğiz genellikle diyor. Kadronun büyük çoğunluğunu böyle oyunculardan oluşturmak istiyoruz diyor. Bunun da sebebi şu: Fenerbahçe biliyorsun son beş altı yıldır kupa alamıyor. Bu sürece bak, hep yapılan transferler Fenerbahçe'ni Fenerbahçe'yi e, hiçbir şekilde bir anlamlı bulmayan oyuncular. Sadece para için gelmiş yabancılar. Ee, işte maaşı yatmazsa problem olan, hatta basıp giden oyuncular. Ee, bu yanlıştır anlamında söylemiyorum ama mesela bir Türk oyuncu ya da Fenerbahçe aidiyeti olan bir oyuncu e, bunu yapmaz. Evet. E, kısacası felsefenin bu olacağını ifade ediyor. Diyor ki biz kadronun büyük çoğunluğunu hayali Fenerbahçe'de oynamak olan futbolculardan kuracağız diyor. Mesela örnek vereyim, Mert Hakan Yandaş. Ee, mutlaka futbolculuğunun başında, kariyerinin başında üç büyük takımı hayal etmiştir. Örnek Mert Hakan Yandaş bu tanıma uyuyor. Örnek Bakasetas. Türkiye'ye transfer olduğunda işte kırk elli bin kişinin önünde e, heyecan veren bir futbol oynamak istemiştir. E, bunun gibi e, örneklemeleri çoğaltacak Fenerbahçe. Böyle takviyeler yapacak.
Peki toparlamak gerekirse satış listesindeki oyuncular, ilk saat diliminde çok geniş şekilde konuştuğumuz için özet geçiyoruz yeni ekranlarını açanlar için. Zayt ve Jailson satış listesinde, Vedat Muriç öyle.
Evet.
Vedat'tan beklenti çok yüksek, yirmi milyon eurolar.
Aynen.
Gustavo eğer iyi paralar teklif edilirse gidecek. Onun dışında savunma hattı öncelikli yeni transferde. Ön bölge için bir çalışma var mı?
Ön bölge tabii Vedat Vedat'ta gittiği zaman e, yani orada e, hem Kanada hem de santrfor'a çok ciddi kat, katkılar yapılmak zorunda.
Aynen öyle.
Ya dört beş oyuncu da ön tarafa gelecek gibi gözüküyor. Yani toplamda Fenerbahçe'nin on civarında ben transfer yapmasını bekliyorum. Ve aynı şekilde on civarında da oyuncuyla yollarını ayırmasını bekliyorum.
Tabii burada Vedat'tan yaratılacak kaynak çok önemli değil mi? West Bromwich talip oyuncuya.
yüzde yüz olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz. E, Vedat'tan gelecek oyun, e, Vedat'tan gelecek bonservis bedeliyle gelecek yılın e, planlaması yapılacak. Tıpkı geçen yıl Elif Elmas'ta olduğu gibi.
Evet.
Peki o zaman devam edelim. Galatasaray'ın gündemine geçelim.
Geçelim.
Galatasaray'ın sayfaları ekranlarımıza gelecek sevgili izleyenler. Bugün Antalyaspor'a konuk olacak Galatasaray dedik. Maçı konuşuruz ama madem transferden gidiyoruz, transfer haberlerimizle başlayalım. Fotomaç gazetesinin kapak sayfasıyla başlıyoruz. Fatih Terim yönetimle yaptığı görüşmede bu ifadeyi kullanmış. Mandzukic keşke olsa. Falcao elden çıkarılmak isteniyor ve kaliteli bir golcü alınması gündemde. <coughs> Fatih Terim, Mustafa Cengiz ve yöneticilerle bir e, görüşme yapmış, transfer görüşmesi. Özellikle Mandzukic üzerinde durmuş. Bonservisi elinde Hırvat santraforun. E, mali anlamda tabii sınırları aşmaması önemli. Keşke transfer edebilsek, bize büyük katkı sağlar dedi. Şimdi Falcao ile ilgili geçtiğimiz yaz dönemini hatırla. Yani Fatih Terim net bir açıklama yapmaktan hep kaçınıyordu. Artık dayanamayıp kim istemez ki demişti, hatırlar mısın?
Hı hı.
Ve diyor ki Galatasaray muhabirleri, Terim çok da istekli değildi bu noktada.
Kesinlikle değildi.
Şimdi Mandzukic ile ilgili istekli olduğunu görüyoruz ama oyuncu otuz dört yaşında, hani benzer bir süreç yaşanmaz mı?
Yani evet.
Bir de tabii mali anlamda sınırlarını aşmaması çok önemli.
E, Falcao konusunda her zaman söylediğimi tekrar edeyim. Fatih Terim yapabileceği her şeyi yaptı. Yani bu adamı almayın demek dışında her şeyi yaptı.
Aynen.
Falcao kötü bir oyuncu değil. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Ee, işte zaten sahada olduğu sürede bunu gördük. Ama problem adamın sahaya çıkamıyor oluşu.
yirmi üç maçta yoktu.
Evet, oyun işte geldiği dönemde hep e, müzmin, sakat vesaire gibi yorumlar yapıldı. Öyle olmadığını gördük ama çok sık sakatlanan bir oyuncu haline gelmiş artık yaşı dolayısıyla. E, Mandzukic de sana katılıyorum. E, yaş olarak yaş olarak e, benzer bir profil.
Benzer bir profil değil mi? Evet.
Ama e, bence Türk Ligi'ne daha uygun bir oyuncu diye düşünüyorum. E, çünkü fiziksel devamlılığı Falcao'ya göre, Falcao geçmişte de büyük sakatlıklar yaşadı. E, Falcao'ya göre fiziksel devamlılığı daha iyi bir oyuncu. Bir de bizim ligimizde uzun boylu, e, sevgili Ömer Üründül'ün tabiriyle pivot santrfor dediğimiz e, santrforlar her zaman başarılı olmuştur. Mario Mandzukic de ben e, bu kapsamda değerlendirildiğini düşünüyorum Fatih Hoca tarafından. Açıkçası ben de şahsen Falcao ile e, Mandzukic'i yan yana koyduğumda e, Türkiye Ligi'ne daha uygun olarak, kariyer olarak Falcao daha önde, önde olabilir ama Türkiye Ligi'ne daha uygun olarak Mandzukic'i seçerim.
Ya tabii şimdi Mandzukic mi Falcao mu dediğinde birçok kişi Mandzukic der şu aşamada hele.
Evet, çünkü bugün artık Galatasaraylıların gözünde Falcao geçen yılki Falcao değil.
Ama yani neden değil? Peki neden bu skalayı genişletmiyoruz? Yani sence Volkan?
Sana yüzde yüz katılıyorum.
Ya biz Sörloth ismini tanıdık mesela bu sezon.
yirmi iki yirmi üç yaşında bir tane oyuncu.
Aynen öyle. Hani Mandzukic'i her transfer döneminde yaz transfer, ara transfer konuşuyoruz. otuz dört yaşında. Takımlar neden bulamıyorlar Sörloth gibi isimleri?
Ya biraz biraz çaresizlik, biraz da büyük takım refleksidir bu.
Çaresizlik diyorsun ama oyunculara verilen paralar çok yüksek.
Evet, şöyle, daha doğrusu Fenerbahçe ve Galatasaray için şöyle bir durum var. Satmadan alamazsın durumu var. Ee, onlar biraz daha bonservisiz oyunculara yönelmek durumunda kalıyorlar.
Hı hı.
Ee, bir de şimdi bonservisiz oyuncu var, başka oyuncular da var ama şimdi e, Galatasaray, Fenerbahçe her oyuncuyu getiremez.
Yönetim olarak da bakarsan e, yani X yönetim hiç böyle isimsiz bir santrfor aldı diye konuşulmak istemez. Herkes ben Falcao'yu getirdim diye konuşulmak ister. Böyledir.
Ya ama o dönem konuşuluyorsunuz ama yani sonrasında yirmi üç maçı kaçırıyor.
Biraz da biraz da sebebi bu.
Robin van Persie örneği var Fenerbahçe'de.
İşte bunu bunu öngörebilen yönetimler zaten e, bugün başarılılar. Bugün bakalım Fenerbahçe yedinci sırada, Galatasaray beşinci sırada zaten. Yani çok övgüye mazhar bir e, yönetim şeklinden bahsedemeyiz her iki kulüp içinde. E, yani hele ki Galatasaray, yani çok ciddi bir ekonomik rahatlık vardı diğer kulüplere oranla. Şampiyonlar Ligi gelirini elde etmişti. Ve atabilecek kurşunu vardı yani. O kurşunu Falcao ile kullandılar. Şimdi Falcao gidip acaba Mandzukic mi alsak gibi haberler okuyoruz. Bence bunun daha çeşitli versiyonlarını da okuyacağız.
Peki, yabancıyı hemen satın. Takvim on dördüncü sayfaya uzanalım. Terim